Tasavvuf Vakfı olarak bugüne kadar hiç biz resmi veya gayri resmi hiçbir hac ve ömre organizasyonu yapmadık, yapmayacağız da. Bununla alakalı söylentiler, söylenenler hepsi de boş iftiradan ibaret. Kardeşler, arkadaşlar kendi kendilerine 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi, 20 kişi toplanıp kendi kendilerine ümreye gidiyorlar. Hacca gidenler hacca gidiyor. Veyahut da bizim içimizden bu konuda hani kendince bu işin ticaretini yapanlar var. Bizi de ilgilendirmiyor. Ticarettir bu. Nasıl başka mesleklerle ilgilenenler bizi ilgilendirmiyorsa ticaret olarak bununla da alakalı bizi ilgilendirmiyor. Tekrar bunun altını çizerekten söyleyeceğim. Ben sağ olduğum müddetçe Tasavvuf Vakfı bu dergah hiçbir hac ve ömre organizasyonu yapmayacak. Bugüne kadar yapmadı. Bundan sonra da yapmayacak. Bütün arkadaşlara, kardeşlere bu konuda ilan edeyim. Bunlardan uzağız. Ha, örnek diyorum, herkes kendi kendine bir şirkete gidip ömresini yapabilir mi? Yapabilir. Gitmeden de yapabilir mi? Yapabilir. Neyi nasıl yapıyorlarsa herkes kendince yapabilir, edebilir. Bu bizi ilgilendirmiyor. Tekrar bunun altını çiziyorum. Bizim vakıf olarak böyle bir çalışmamız yok. Hiç olmadı zaten. Vakıf olarak böyle bir çalışmamız yok. Hiç olmadı. Ha, bana soruyorlar. Ben diyorum Allah izin verirse inşallah gideceğim diyorum. Diyorlar ki ne zaman gideceksin? Hani bize de haber ver. Diyorum ki haberiniz olur gideceğim zaman. Ha, millet kendince gelirse gelir, beni ilgilendirmez. Bu noktada da herhangi bir zorunluluk, herhangi bir şey yok. Bu kadardı bu mesele. Tekrar söyleyeyim, Tasavvuf Vakfı'nın böyle hac ve ömre organizasyonu gibi resmi veya gayri resmi böyle bir organizasyonumuz yok. Evet, bana şirketlerden geliyorlar, ziyaret ediyorlardı. Şimdi onların ziyaretlerine de müsaade etmiyorum. Telefon açıyorlar. Ziyaret etmek istiyoruz hocam seni diyorlar. Boşuna gelmeyin. Ben bu tip işlerde yokum. Biz tırnak içerisinde Tasavvuf Vakfı olarak da yokuz diyorum. Ya bize oradan bir arkadaş görevlendir diyorlar. Ben onu da yapamam. Hakkınızı helal edin diyorum. O yüzden onlar mesela işte hocam hani öyle değil, bize bir arkadaş görevlendir. Ha, bir arkadaş görevlendireceğiz. Hazır ya burada müşteriler de. Öyle ya. Herkes hazır. Bir de şu Şeyh Efendi bizi işaret etti diyecekler.
Hazır potansiyel burada nasıl olsa, hani ben yiyemedim sen ye hesabı. O yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Bunlar dolaylı bazı şirketler çünkü işte ya hocanızla bizi bir görüştürün. Yok işte başka şirketle mi anlaşmış o? Yok başka şirketle mi anlaştı? Orayla mı gönderiyorsunuz? O yüzden yeni giden arkadaşlara örneklettim. Hakkınızı helal edin. Böyle boş bir muhabbetle sizin de canınızı sıkmış olmayayım. O yüzden bugünün, bu gecenin veya buranın konusu değil ama ve lakin hani Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Mesnevisinde diyor ki sen seli baştan önle diyor. Biz seli baştan önleyelim. Veyahut da hani bir sivilceden bahseder. Sen hastalık sivilceyken önle onu der. O yüzden hani bazı şeylerin şu uyu vukuundan beter olurmuş. Hani bir şeyin, sözün böyle dolaşan lafın vukusundan daha fazla yara açarmış. Allah muhafaza eylesin.